Şşş, alo. Uyan uyan kalk.
Uyutmak için kullanacaksın onu, uyandırmak için değil. Böyle adam mı uyandırılır lan?
Kusura bakma ya. Nasıl? Rahat uyuyabildin mi dün gece? Rüya gördün mü? Beni gördün mü rüyanda ha? Kahvaltı hazırlayayım mı sana? Yumurtanı nasıl istersin? Rafadan mı, omlet mi?
Menemen yapmasını biliyor musun?
Başlatma lan menemenine. Kalk gel beni takip et, işimiz var.
La havle ve la kuvvet. Ee, Cumali Bey abi.
Neyse.
Ne yapacağız? Poşetlerine mi yardım edeceğiz? Niye biz tonton amca gözetliyoruz?
Onun ben tonton amcalı. Sen biliyor musun? Ben bunun yüzünden on sene yattım. Kim var kim yok hepsini öldürüp indirdim. Hiçbir şey olmadı. Bu öldürecekken yaraladık, aldılar içeri.
Geçeceksin onu. Adam yaralamadan on yıl vermezler.
Çok biliyorsun. Adam yaralamadan yatmadık on yıl. İçeride indirdiklerimizden yattık.
Ha, içeride yatmasını seviyorsan yatırırlar tabii. Dede takibi nedir ya?
Yürü.
Şey, ne yapacaksın amcaya?
Ne yapacağım?
Zaten başka bir şey bildiğin yok ki. Yok, yok intikamımı alacağım.
Oğlum sen ne biliyorsun lan? Ne biliyorsun da konuşuyorsun sen? Sen değil misin intikam almak için çukuru bizim başımıza yıkan ha? Şimdi mi vicdana geldin sen?
Cumali Bey.
Cemal abi, Cemal ne Cumali'si, ne Cumali abisi? Oğlum bak sana yemin ediyorum, eğer bilseydim, bana gelip anlatsaydın ya da seni nüfusuma alırdım bak yeminle diyorum ya.
Başlatma şimdi ikametgah adresine. Adam gitti.
Nereye gitti lan bu? Ulan hep senin yüzünden, hep.
Aa, oldu be ya. Ne anlatıyoruz biz sana iki saattir? Paşamız nutuk çekerken hazır ol da beklenecek ha, değil mi? Ah, al işte. Zaten ne kovalıyorsak bir baston eksik.
Sen gelme.
Ne sen gelme. Sabahın köründe uyandırdın beni. Beni niye aldın yanına ya?
Gelme. Refik Kuru!
Ana. Dede dedik tazı çıktı. Koş bakalım şimdi Cumali Koçovalı. Allah. Niye başıboş bırakıyorsunuz bu amcayı be ya? Şş. Kuru Bey amca. Kalk oğlum. Kalk oğlum. Hadi oğlum. Hadi gel. Gel bakalım. Aa, siz şey değil misiniz? Çukur'un ağabeyisi Cumali Koçovalı. Buyurun beyefendi. Gideceğiniz yere kadar bırakayım.
Oğlum sen bizi buraya niye getirdin? Burası değil ki lan.
Gel bakalım. Gel gel gel. Sen bu amcayı öldürmeyeceksin mi?
Hı hı.
Al sana sessiz sakin yer. Daha ne istiyorsun? Yürü. Gel bakalım.
Oo, hoş geldin Saadettin abim.
İşler nasıl?
E işte be abi.
Kusura bakma. Sana da son zamanlarda bir faydamız dokunmadı. Ama merak etme. Yakında dolar buralar. Hadi sen git gez bakalım biraz.
Eyvallah, tamam.
Gel bakalım. Evet.
Oğlum bu ne lan? Sen nasıl bir çeşitsin lan? Sen milleti indirip indirip buraya getirip komisyon mu alıyorsun lan yoksa?
Ne münasebet ya. Gönül işi yapıyoruz biz. Komisyon falan yok. Bak. Bu kesme makinesi. Al, otur, yatır, kes, biç, ne istiyorsan yap. Bu görmüş oldu.
Lan oğlum sen bana müze gezdiren rehber gibi ne anlatıyorsun lan?
Diyorum ki Cumali Bey abi, intikam. Soğuk yenmiyor. Sen tutturmuşsun şimdi intikamımı alacağım diye. Adam gelmiş kaç yaşına. Kimden alacaksın intikamını?
Bundan lan bundan. Ben bunu öldürürüm. Lan. Lan nerede lan bu? Nerede lan bu? Refik! Lan Refik öldüreceğim lan seni, öldüreceğim. Bu iş burada bitmedi Refik Kuru. Islatıp ıslatıp döveceğim seni.
Tamam tamam.
Ne tamam tamam, ne tamam tamam. Ben yıllardır peşindeyim, arıyorum duruyorum. Geldi attın her şeyi ya. Ben sana ben yapacağımı bilirdim de neyse.
Ya boş tehdit sizin hobiniz falan mı acaba Cumali Bey abi ya? Adamlardan da kaçarken yok onu yapacağım, yok bunu yapacağım, bir şey yaptığın da yok.
Peki Salih Beyciğim, sizi daha fazla bekletmeyelim.
Birader ne yapıyorsun? Birader duvara gireceğiz, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun be ya? Ha? Ne yapıyorsun sen birader?
Şaka. Ne oldu, korktun mu? Korkma oğlum. Bak istersen arabanın arkasına şöyle neonlu yazı yazdırayım. Dikkat, arabada Vartolu var diye. Yüreğin ağzına gelmez.
İn şu arabadan. Ben bilmem senin kullandığın arabaya. İn in in.
Şişt, bir şey diyeceğim. Ehliyet var değil mi? Sağdan sağdan yavaş yavaş. Hadi bak. Yavaş yavaş.
Görelim şimdi bakalım. Sen mi daha manyaksın, ben mi Cumali Koçovalı?
Lan ne yapıyorsun oğlum sen?
Adama niye küfrediyorsun lan?
Kardeşimi niye öldürüyorsun lan?
Annem sizin yüzünüzden öldü!
Ben on bir yıldır içerideyim, haberim yok.
Ne oldu? Korktun mu Cumali Koçovalı?